Merhaba arkadaşlar. Şimdi noktanın analitiği ile ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, ilk sorumuz. Koordinat sisteminde bir tane üçgen vermiş. Bu üçgenin alanını soruyor. İki noktasında koordinatlarını vermiş. Burada böyle sorulara baktığınızda aklınıza sadece işte kartezyen koordinat sistemi gelmeyecek. İşte eksi altıya eksi üç noktası eksi yedi demiş. Böyle düşünmüyoruz, şöyle düşünüyoruz. Bunların burada bir dik üçgenim var. doksan derece olarak vermiş. Benim alan bulabilmem için kenar uzunluğuna ve yüksekliğe ihtiyacım var. Bunu nasıl bulurum? Buradaki negatifleri birim uzunluk olarak düşüneceğim. Önce bakın koordinatlarını işaretliyorum. Ha, neye gelmesi lazım? Eksi üçe. O zaman şurası dört birim. Neden? Eksi üçten eksi yediye dört birimdir. E şurası kaça geliyormuş? Eksi altıya. O zaman şuradan çizdiğim yeşil olan dik, yani hipotenüse ait yüksekliğim altı birim. E, hipotenüse ait yükseklik bana neyi hatırlatması gerekiyor arkadaşlar? Öklit. Öklit dediğimiz şey için şuraya da k dersem altının karesi eşittir dört çarpı k diyorum. otuz altı dört k'dan k eşittir dokuzmuş. Direkt buraya gelip de dokuz yazmıyoruz. Neden? Buradan buraya dokuz birim. Koordinat sisteminde çalıştığımız için dikkat edeceğiz. Burası üç birim. Tamamı dokuz birimse burası altıya gelir. Şimdi ne oldu? Buranın uzunluğu altı birim, x'in üstünde yedi birim, aşağısında on üç birim. Yüksekliği de altı, üçgenin alanı on üç çarpı altı bölü iki ne yapar? otuz dokuz. Evet. Unutmayın, üçgende alan bulmak için her zaman taban çarpı yüksekliğe ihtiyacım var. Bunu da koordinat sisteminde nasıl denk geliyorsa ona göre bulacağız. Sıradaki sorumuz A, B, C, O vermiş. O C noktasının apsisini istiyor. Burada bakın A, C açıortay. Açıortay bize ne hatırlatacak? Üçgenlerde açıortayı işlemiştik. Hemen bunu bir düşüneceğim. Ayrıca bu bir üçgen olduğu için burası altı birim. Eksi sekize gelmesi önemli bulur. Değil, burası da sekiz birimmiş. O zaman altı, sekiz, on özel üçgen.
Özel üçgen, açıortay, ne bileceğim? Hemen aklınıza gelecek. Açıortay teoremi. Ne vardı açıortay teoreminde? Açıortayın kenarlarındaki uzunlukların katları şu parçalar olacaktı. Yani onun altıya oranı şuradaki B C'nin C O'ya oranına eşitti. on bölü altı. Buraya on K dersem burası da altı K. O zaman topladığınızda on altı K eşittir eksi sekize geliyormuş. Negatif tarafta olduğu için. K eşittir eksi bir bölü iki yapıyor. Bana C'nin apsisini soruyordu. C'nin apsisi altı K'ya geliyor. C'nin apsisi diyorum eşittir altı K. O da eşittir altı çarpı eksi bir bölü ikiden eksi üçtür. Benden bunu istiyor. Hemen bir sonraki sorumda. B C uzunluğu kaçtır? B C. Şimdi neler vermiş? Ağırlık merkezi vermiş. A B'nin orta noktasını vermiş. B C'nin uzunluğunu bulmak istiyorsam ben B ve C'nin koordinatlarını bilmem lazım. Ne yaparım? Orta noktadan B'ye x bir, y bir diyeyim. Diyorum ki x bir ile dördü topladım, ikiye böldüm, bir olacakmış. Buradan x bir artı dört eşittir ikiden x birim eksi iki virgül y bir ile yediyi topladım, ikiye böldüm, beş olacakmış orta noktadan. Bunu noktanın analitiğinin konu anlatımında bahsetmiştik. y bir artı yedi eşittir on, içler dışlar yaptım. Y birim de eşittir üç geldi. Ha, B'nin koordinatlarını buldum. Şimdi gelelim C'nin koordinatlarına. C'nin koordinatlarını bulmak için iki yolum var. Bir, ağırlık merkezinin koordinatları nasıl bulunuyordu? Oradan yapabilirim. Şuna x iki, y iki diyorum. A'nın, B'nin, C'nin x'lerini toplayıp üçe bölersem x'i, y'lerini toplayıp üçe bölersem de y'yi bulurum. Bu bir yolu. Bir diğer yolum da şu, ağırlık merkezi olduğu için Kenara K ise köşeye iki K oranımız vardı bizim kenar ortayın özelliklerinden, yani ağırlık merkezinden. Bunu kenar ortayın e, konu anlatımını yaptığımız videoda bahsettik. İzleyip hatırlayabilirsiniz. Nasıl yapıyorduk? X'in birden üçe, K'da birden üçe iki arttıysa iki K'da dört artar. Y'si beşten üçe iki azaldıysa iki K'da dört azalır. Bunu dört azaltırsam eksi bir. Böyle bulurum. E, iki noktası bilinen. Şimdi doğrunun uzunluğunu yaparsak B C eşittir karekök içinde x bir eksi x ikinin karesi artı y bir eksi y ikinin karesi. Ne geliyor? dokuzun karesi seksen bir, dördün karesi on altı. Kök içinde o da eşittir kök. Hemen şöyle devam edeyim. Kök doksan yedi. Şimdi diğer sorumla devam edersem. Bir sonraki. Tabii bir sonraki soruyu çözmeden önce bir özellik vereceğim. Bu özellik önemli. Hani e, sadece koordinatlarını, köşe koordinatlarını bildiğiniz üçgenlerin alanlarını bulmak için kullanılıyor. Pratik bir yöntemdir. Alan eşittir bir bölü iki çarpı. Şöyle mutlak değer çizgisi gibi düşünebilirsiniz. Uzun. Bir tanesinin koordinatı, işte A'nın koordinatlarını yazdım. Altına B'nin, C'nin, sonra A'nın koordinatlarını tekrar yazıyorum. Şurada şöyle bir formülize olarak verdim. Bu nasıl? Şöyle bakın. Bununla bunu çarpıyorum. Buraya yazıyorum. x iki y bir. Bununla bunu çarpıyorum. Yazıyorum. x üç y iki. Bununla bunu çarpıyorum. Yazıyorum. x bir y üç. Bunların sonuçlarını topluyorum. Şurası. Sonra tam tersini yapıyorum. Çaprazdan. Bununla bunu çarpıp yazıyorum. x bir y iki ya da y iki x bir. Bununla bu. x iki y üç. Bununla bu. x üç y bir. Çarptım. Bunları da topluyorum.
Buraya büyük X diyeyim. Buraya da büyük Y diyeyim. Sonra ne yapıyormuşum? Bakın mutlak değer içinde gördüğünüz gibi bir bölü iki çarpı mutlak içinde x eksi y. Bu kadar. Hemen altında küçük bir örnek. Size formülünü vermiş. Yeni nesil soruların çoğunda zaten üst tarafta formül verecek. Altta sizden çözüm isteyecek. A, B, C noktalarını vermiş. Alanı sormuş. bir bölü iki. Hemen. İstediğiniz koordinattan başlayabilirsiniz. Sorun değil. iki eksi dört, eksi üç, beş, bir, altı. En baştakini tekrar yazıyorum. Şimdi çarptım. on iki. Çarptım. beş. Çarptım. on iki. Topladım. yirmi dokuz. Devam. Çarptım. on. Çarptım. Eksi on sekiz. Çarptım. Eksi dört. Topladım. Eksi yirmi iki, on, eksi on iki. Bu büyük X, bu da büyük Y olsun. Alan bir bölü iki. Pardon, görünmemiş. Mutlak değer içinde yirmi dokuzdan eksi on ikiyi çıkartıyorum. O da eşittir bir bölü iki. yirmi dokuz artı on iki kırk bir yapıyor. O da eşittir kırk bir bölü iki. Üçgenin alanını veriyormuş. Hemen bir soru daha bakalım. Köşe koordinatlarının A'sını C'sini vermiş. Şurada farklı özellikler de vermiş. Bunlara göre içeridekinin alanını soruyor. O zaman içeride E F D'nin ben koordinatlarını bulursam alanı da rahatça bulurum. Adana Edirne E B'nin iki katıymış. Yani ben buraya K dersem burası iki K'ymış. A C tamamı A D'nin beş katıymış. A D'ye M dersem tamamı beş M olacakmış. O zaman buraya da dört M derim. Şimdi ha, şurada bakın A koordinatım A'da, X koordinatım dokuzdan on bir. iki K'da iki artmış. O zaman K'da bir artacak. Bakın X iki K'da iki arttı. O zaman K'da bir artacak. Burası on iki. Virgül. Y'si on ikiden sekize iki K'da dört azalmış. O zaman K'da iki azalır.
Hemen bunu iki azaltırız altı. Evet tamam, bunu buldum. Şimdi buraya yapabiliriz. Bunu neden buluyoruz? F'yi bulmak için orta nokta bulacağım ya, o yüzden. Burayı da aynı mantıkla yapalım. Tekrar etmiş olalım. dokuzdan dörde tamamı beş M. X'iniz beş M'de beş azaldı. O zaman M'de bir azalacak. sekiz virgül. on ikiden ikiye Y beş M'de on azaldı. Y beş M'de on azaldı. O zaman M'de Y M'de iki azalır. iki azaltırız on. Bunu da buldum. Ne kaldı? Bu orta noktayı nasıl buluyorduk? X ile X'i toplayıp ikiye bölüyordum. Y ile Y'yi toplayıp ikiye bölüyordum. Koordinatlarımı buldum. Şimdi artık alana ihtiyacım var. Alanın formülü neydi? bir bölü iki. Çektim çizgimi. sekiz, dört köşe koordinatları. sekiz, on, on bir, sekiz. Baştakini tekrar yazıyorum. sekiz, dört. Unutmayın, hangisiyle başladığınızın önemi yok. Herhangi biriyle başlayabilirsiniz. Çarptım. otuz iki. Çarptım. yüz on. Çarptım. altmış dört. Bunları topluyorum. altı, iki yüz altı. Devam. Çarptım. seksen. Çarptım. altmış dört. Çarptım. kırk dört. Topluyorum. sekiz, on sekiz. Sonra diyorum ki bir bölü iki mutlak değer içinde iki yüz altıdan yüz seksen sekizi çıkartıyorum. bir bölü iki çıkarma işlemimi yaparsam on altıdan sekiz çıktı. sekiz. on sekiz geliyormuş. O da eşittir dokuz birim. Evet arkadaşlar, noktanın analitiği için soru çözümümüz de bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.